Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beş malzeme ile gözü nasıl daha güzel gösterebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle malzemelerimiz neler? Bir adet rimel, bir adet eyeliner, bir adet kirpik kıvırıcı, bir adet kirpik yapıştırıcı ve bir adet kirpik. Bakın bunlar çok önemli. Şimdi ben normal gündelik hayatımdaki makyajı yaptım ama birazdan bu makyaj öyle bir değişecek ki şaşıracaksınız. Göz anlamında söylüyorum bunu. Gerçi gözü yaptığımızda bütün yüz yine değişmiş oluyor ve daha güzel görünecek tabii ki de bu işin sonunda ama gözle alakalı bir videodur bu. O yüzden sizi yakınıma çağırıyorum arkadaşlar. Şu an yüzümde çok günlük normal bir makyaj var. Bu makyajı nasıl değiştireceğim bir anda? Gündüz makyajını nasıl gece makyajını çevireceğim ya da nasıl böyle etkileyici bir hale getireceğim? Birini etkilemeye çalışıyorsanız yine bunları kesinlikle uygulayın derim. Evet, ilk önce arkadaşlar kirpiğimizi takacağız. Köşeye yapacağımız şu kadar küçücük bir kirpik uygulaması gözü nasıl değiştirecek göreceğiz birlikte. Hem burada kirpik takmayı başaramayanlar varsa eğer onlara da güzel bir video olacağını düşünüyorum. İlk önce kirpiğimize şöyle bakıyoruz. Şöyle tuttuktan sonra yapıştırıcımızın kapağını açıyoruz. Buraya şerit halinde uyguluyoruz. Bu arada daha profesyonel değilseniz eğer bunu bir yere damlatıp oradan almayı deneyebilirsiniz. Şöyle incecik bir katman sadece altındaki çizgiye uyguladım. Şu şekilde ince bir katman halinde sürdüm arkadaşlar. Sonrasında saçlarımı alıyorum ilk önce tabii ki. Sonrasında kirpiğin uzun tarafı şu tarafa gelecek şekilde. Bu arada ben bunu bir kirpikten kestim. Bu böyle satılmıyordu. Ve kirpiğimin şu an zaten konuşurken çok vakit kaybettik ve bu ürünün daha katı olmasını sağladık. Şimdi daha iyi oturacak. Kirpiğimizi kıvırmadan bu işlemi yapıyoruz. Dibine, köşesine yerleştiriyorum. Ve sağından solundan oturtuyorum. Sonra kendi kirpiklerimle takma kirpiği birleştiriyorum. Birazdan bu kirpik buraya tamamıyla yapışacak ve kıpırdamayacak hale gelecek. Bunu bir çıkartayım arkadaşlar. Bunu şöyle yuvarlak hale getirmeniz de çok önemli. Şöyle çekiştirin ve U yapın aslında. Başıyla ucunu birleştirmeye çalışın. Böyle daha kıvrık bir hale gelecek ve daha iyi oturacak göze. Şu an gözüm olmuş durumda. Bu gözümle farklılığı zaten arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Hemen bir eyeliner çekiyoruz arkadaşlar. Eyeliner'ı da daha yukarıya bakacak şekilde çekiyoruz. Daha büyük gözüksün gözümüz diye. Ve aynı zamanda kirpiğimizi taktığımız belli olmasın diye çekiyoruz bu eyeliner'ı. Eğer takarken bir kusurunuz oluştuysa da onu hemen oradan kaldırmış olacaksınız. Şöyle bir çizgi çektim. Şöyle tamamladım. Bu yaptığım on saniyelik, yirmi saniyelik hareketle iki gözün makyajının farkını gözle görebilirsiniz. Ondan sonrasında bunun yapıştığından emin olduktan sonra kirpiklerimi ve takma kirpiği alıp kıvırıyorum.
Evet. Şu an yaptığım hareketle iki gözümün arasında dağlar kadar bir fark yaratmış oldum. Bundan sonraki işlemde de kıvırdıktan sonra sadece uçlarını olacak şekilde kirpiğimle takma kirpiğimin birleşimini sağlayacağım. Sadece uçlarına süreceğim. Ve iki gözümün arasındaki fark bu şekilde olacak. Ama büyük bir fark olmadı mı? Bu kadar kolay arkadaşlar. beş malzemeyle bu kadar basit gözünüzü daha büyük, daha güzel, daha uğraşılmış gösterebilirsiniz. Aynı zamanda bakışlarınız da daha etkili olur bu şekilde. Şu gözüm bu şekilde arkadaşlar, yaptığım beş malzemeyle çok pratik bir şekilde yaptığım makyaj. Bu da önceki hali. Şimdi diğer gözüme de yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer gözüm de bu şekilde oldu. Makyajı bu kadar küçük adımlarla daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Tabii ki de bunu her gün kullanamazsınız. Ama özel günlerde kullanabilirsiniz ya da özel hissetmek istediğiniz günlerde kullanabilirsiniz. Evet, bu kadardı. Dudak hakkında ya da burun hakkında ya da yanak hakkında da böyle küçük tüyolar verdiğim videolar isterseniz eğer bunların devamını da çekebilirim. Göz hakkında tüyolarım bu kadardı. Bu arada yine gözünüzün iç kısmına da ten rengi bir kalemi uygulayarak daha büyük hale getirebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizi çok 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 öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Makyajımı da yorumlamayı unutmayın. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle.